Bizim konteyner geliyor. Bir de şarjını bitirmeyeyim de.
Ya.
Adama parayı atacağız. Geliyor, geliyor. Konteyner geliyor.
Geliyor konteyner, arma.
<laughs> Konteyner geliyor.
Arma konteyner. Eyvah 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 eyvah.
Abi seni de ünlü yapacağım bu arada.
<laughs> Aman abi ne?
<laughs> Eyvallah. Vallahi buradan çıkıyoruz işte. Şu anda tarlaya doğru. Evet arkadaşlar, şu anda Sezgin kardeşimle beraber zirveye çıkıyoruz.
Zirveye çıkıyor.
<laughs> Sezgin kardeşim sağ olsun çok yardımcı oldu bana. Önce yürüyerek bir keşif yaptık. Abi burası çıkar dedi. Ben daha niye, nerelere konteyner koydum dedi. Uçurumun kenarlarına dedi bıraktım dedi. <laughs>
Abi bitiyor.
Evet bak burada pati yapma yeri burası galiba.
Şurası tam az daha yukarısı.
Aynen. Burayı çok merak ediyorum ustam.
Çıkar çıkar, hiçbir şey olmaz abi. Buradan dikerlere çıkın. Toprağa.
Bak ağırlık var tabii bunda ya.
Aynen, ağırlıktan dolayı çıkıyor zaten.
Burası, burası değil, daha yukarısı.
Gösterdim ya. Evet arkadaşlar, rampaları çık çıkacağım, çıkabileceğim buraya Sezgin.
Çıkar çıkar da asılamıyorum, yol bozuk ya. Çıkar araba da. Sallamasın diye uğraşıyorum çünkü.
Ben oturalım abi.
Tamam.
Ben buraya getirince siz havada tutun sadece yeter.
Havada tutun derken
Ya dön, tutun yani dönüyor rüzgarla.
köşeden tutayım. Köşeden bir köşe.
Ha, iki köşeden tutun, hizalayın burayı, tamam.
Tamam. Zaten o, onu denk getirelim.
Burayı hizala, orası aynen, orası alçak.
Eniştem bu tarafa geçsin. Oraya belki gelmeyebilir.
Orası alçak, orası en azından bir tane tahta koydum mu yeter yani, anladın mı?
Tamam.
Sıkıntı yok, ayarla. Buraya göre bir hizalayalım.
Biz kaçılalım ama değil mi? Önce bir getireceksin sen.
En son ben hizaya indireceğim ya. Tutabildiğiniz yerde tutun yeter.
Şimdi değil.
Yo yo. Ben sana açacağım.
Enişte kaçıl oradan, kaçıl gel. Şey e, Sezgin. Sezgin. Kapı bu tarafta olacak.
Onu yere indirince döndüreceğim.
Tamam.
Abi düzeltiriz bu konteyneri.
Tamam, düzeltiyoruz.
Tamam hadi. Gel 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 gel.
Gel gel döndür. Döndürüyor muyuz?
Dur bakayım.
Döndürüyor muyuz?
Döndür. Döndür.
Yürüyüş yapın abi konteynere.
Biraz daha ha.
Konteyner tutun abi. Kurtaralım şimdi orayı gidelim.
Ha. Biraz daha. Enişte elini alttan çek.
İndireyim mi böyle?
Az bir şey indir bakayım. Az bir şey, az bir şey, az bir şey, az bir şey. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. İndir. İndir.
Nasıl?
Hortuma denk geldi, hortuma.
Tamam bir şey olmaz ya, orası denk gelsin yeter.
Hortum sıkıntı olur mu?
Hortum mu? Nereye geldi?
Ha.
Yok hiçbir şey olmaz. Onu salacağım ben.
Ha, hort, ama hortumu oradan kurtar, o şeye binecek veya dolduracağız onun altını.
Arka profile denk gelecek ya. Arkaya gelmiyor mu buraya? Dur bakalım.
Bir baksana sen, daha iyi anlarsın.
Arkaya denk geliyor tamam, bir şey olmaz ona. Ha buraya binecek zaten. Şimdi salacağım tam abi.
Tam saldım hortumu, o hortumu kurtar istersen, hortumu ezmesin.
Kurtaracak bir şey yok ki. Ezmez, orası boş zaten. Ha buraya binecek. Burası var ya. Buraya bindim mi hiçbir şey olmaz.
He?
Ezmez. O içi boş onun zaten, hortumun kısmı, anladın mı?
O tahtaların arasında ha.
Ezecek bir durum yok.
Ezmek, sıkıştırmaz.
Bak dur şimdi salayım bir gör bak.
Salacak mı komple şimdi?
Aha, olmuş zaten.
Oldu mu abi? Bir baksana buralara da.
Oldu oldu, daha yapacak bir şey yok. Şuraya abi şey içeri.
Bir baksana bakayım ne, ne oldu?
Çok az içeri itelim. Ama orası dayanıyor.
Az bir şey içeri,
İçeri içeceğiz de.
az bir şey böyle biraz daha içeri girsen, bir santim içeri gireceksin ya.
Aynen bir santim içeri gireyim. Kaldırayım, bir santim daha dayanın abi içeriye.
Burayı ayarlayayım.
Aha, iki, üç tarafını ayarlayın işte. Bir santim daha içeride kalsın.
Hafif biraz kaldır şunu ayağa.
Aynen. Sen buradan tut abi. Oradan kaydırırsın. Buradan.
Az bir şey şu ortayı içeri alacağız. Biraz daha, biraz daha.
İyi mi?
Az biraz daha. Biraz daha. Az, çok hafif, hafif. Yavaş yavaş indir. Yavaş yavaş.
Şu an yerde bak. Tutmuyor şu anda.
He.
Şu anda yerde.
Şu hortumu ezmedi değil mi?
Yok yok abi, hiçbir şey olmadı orada.
Bir baksana ya, ezdi galiba.
Etmedi, boşta bile orası. Oraya ekstra bir şey sıkıştırıyorum abi.
Abi istersen onu zamanla oturur ya, hortumu oradan ben gireyim kurtarayım mı?
Abi hortumu kurtaracağım bir şey yok orada.
Hayır hayır hayır. Su hortumunu, su hortumunu yavrum.
Şu
Şurayı değil mi? Orası oturmadı galiba. Bak burada oturmadı.
Orada boş zaten, oraya oturmaz. Ben sana onu demek istedim.
Hayır hayır şurası şurası şurası.
Köşe mi? Köşe zemine biniyor zaten. Boş ver, oturmasa da olur.
Orayı çok alçak yap.
Köşeyi değil ya Sezgin şu.
Ortayı mı diyorsun?
Çok alçak yaptı.
Ee, şura.
Orası abi, onları ne yapacağım biliyor musun?
Dolduracağım araları.
Buraya sen bir tane plak uzat direkt. Bu çökünce oraya biner. Anladın mı?
Aa, şuraya bir şey koysaydım sıkışırdı bu.
Aynen. Plak uzat oraya bir tane. Demir uzat.
Demir.
Aha. Geleceksin ya bir daha.
Bir daha geldiğimde. Dayanır mı bir daha gelişime kadar?
Dayanır herhalde ya. Herhalde dayanır. Bilmiyorsun. Dayanır derim, dayanmaz bilmiyorum. Bir şey olmaz ya da Allah'ın izniyle. Köşe.
O.
Dört tane köşe tutan da yetiyor abi.
Ha, şurayı biraz sıkıştıracağız.
O arkayı dolduralım biraz.
Biraz da burayı sıkıştıracağız.
Burayı bence sıkıştırma.
Biraz iyi mi?
Bak. İyi iyi.
Vallahi vallahi çok iyi.
Tam terazide güzel yapmışsınız.
Çok iyi abi. Vallahi
<laughs>
Ha, olmuş mu Sezgin?
helal olsun vallahi ha, evet.
Olmuş abi, güzel.
Ha?
Güzel.
Vallahi billahi.
Tamam abi, daha yapacak bir şey yok, bu kadar.
Teraziye bak abi. Şuraya bakar mısın?
Tamam değil mi? Bir arkayı arkayı şey yapacağız.
Bu iş bu kadar. Arkayı bir dolduralım, ince bir tahta kes bana oraya göre.
Vay vay vay.
Kapı kilitli. İki kere aç kilidi abi. Bir daha aç kilidi. Tamam. Oraya göre bir malzeme tuvaletin abi.
Ha?
Ee, su girişi var ya tuvaletin.
Ha.
Tuvaletin su girişi, ön lavabonun su girişi, tuvalet lavabosunun su girişi. Anladın? Bunlar ayrı ayrı. Bunları topla bir yere, tek seferde ayarlarsın. Bunları üçünü mesela şuraya topla.
Hayır, ben şeyi düşünüyorum Sezgin. Su deposu yapacağım ya, yüksekte yapmam lazım. Benim girişi en iyi giriş burası benim en yüksekliği.
Tamam, onu diyor.
Bu ne girişiydi?
Bu şey el lavabosu abi.
El lavabosu.
Tuvaletin el lavabosu.
Bu
Bu da şey e, tuvaletin sifon çekme yeri var ya. Oranın yeri.
sifon çekme yeri.
Aynen.
Bu
O da e, ön lavabo. Şey e, mutfak var ya. Mutfağın içinde var.
mutfak var mı? Ben hiç bakmadım ki.
Sen ama dediğim
Gir bakalım. Ee, iyi.
elektrik bağlantım bak şurada abi. Ha, şu kablo. Bu işteki sigortan da burada.
Ha, elektrik buradan giriş.
Ha, sigortan da ön tarafında hemen. Açtım o kadar.
Sigorta burası.
Aynen. Bunlar bağlı değil. Bunlar üzerinde gelsin diye buraya bir teflon meflon bir şey saydırırsın. Anladın mı? Yani üzerinde gelsin diye bunlar sadece.
Tamam abi, onu yaparız. O da o da var.
Bu kadar. Başka bir şeyimiz yok.
Tamam abi. Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Topluyorum makineyi.
Tamam abi, yani şu anda yapacak bir şey yok. Bu böyle şey yapması normal mi?
Yapacak bir şey yok. Ortasında desteğimiz yok ya. Desteklere denk gelmedi ya ortaya.
Ha.
Onlara o üzerine bir plak attırırsın.
Burada sanki burası biraz daha sanki
Burası biraz daha köşe yok biniyor ya. O yüzden.
ya buraya
Ama burası da boş yine aynı yani, hiçbir farkı yok.
eşya koymadan önce oraları doldurmamız lazım.
Yok, bu şekilde de taşır da seni esnettirir sadece.
He?
Esnetir sadece. Bu şekilde de taşır ama koysan daha rahat tabii yani. Yapmışken düzgün yap, hazır olmuşken.
Bu da mı elektrik?
Ne ya? O şofben.
Şofben mi?
Şofben için kablo. Şofben takıyor ya bazıları.
He, şofben kapı.
Takarsan diye. Standart geliyor bunlara.
Tamam. Tuvalet numarası burada işte.
Hı hı. O arkadaki dediğim tuvalet şeyi burası işte, bu şu giriş.
He?
Evet.
Nasıl abi? He.
Tuvalet girişi şu. Hani sıkıntı dedim ya.
Zaten dışarıdan belli oluyor.
Aynen. Üçünü bir yere topla yeter ya. Abi.
Ha şimdi
Koltuğa geç koltuğa.
Koltuğa otur, koltuğa.
Koltuğa.
He.
Oradan geç orada gel.
Şu yandan geç.
Otur oraya. Tut bir tanesini bir. Dayı tut bir tanesini. Bir yana gel. Heh, yavaşça bana doğru it. Yavaşça gel. Gel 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 gel. Gel abi. Tamam bu kadar.
<laughs> Çekiyorum. Çektim, çektim. Arkadaşlar malikaneyi görüyorsunuz. Evet. Malikaneye doğru ilerliyoruz. Bu benim en mutlu günüm arkadaşlar. Kondurduğum gün. İşte bu konteyneri kondurduğum gün. Benim en mutlu günüm arkadaşlar. Evet. Yürüyerek geldik. Demir boruları aldık. Bayağı bir yorulduk arkadaşlar ama değdi. Bu mutluluğa değdi. Birazdan keyfimizi de çıkarırız arkadaşlar. Hadi görüşürüz dostlar. Evet dostlar. Konteynerimiz bu şekilde kondu. Ayaklar bazıları tam oturmadı arkadaşlar. Şimdi hurdacıdan demir aldık. Onların altlarını koymak için arkadaşlar. Onları yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar.
yavaş arkadaşlar.
Aynen.
Yavaş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Konteynerimizi <laughs> kondurduk. Görmüş olduğunuz gibi ayaklara bindi galiba işte bu. He?
Bindi bindi.
Bindi bu.
Bindi.
Tamam. Penceresi var. <laughs> Ulan şurası açılıyor. Evet, görmüş oldunuz.
Yavaş. Buraları yamultuyoruz. Bak. Bak bak.
Tamam, bunu nasıl böyle açacağız peki? Şöyle yapacağız.
Şöyle yap.
Bugün en mutlu günüm. Günlerden beri konteyner, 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 konteyner konduracağız, konteyneri konduracağız. Nihayet konteyneri kondurduk arkadaşlar. Şu an konteynerimiz kondu. Ee, hava çok sıcak. Tam da iyi yere kondurduk. Mekan da güzel. Burada bu şekliyle artık bundan sonraki maceralara devam edeceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, dönüş yolculuğumuz başladı. Köşkümüzü terk ediyoruz şu anda. Malikanemizi terk ediyoruz. Özlemek için koşuluyla ve tekrardan gelmek koşuluyla. Yorgunluğa değdi arkadaşlar. Bayağı bir yorulduk. Ama mutlu sona her zamanki gibi ulaştık arkadaşlar. Malikanemizi bilmiyorum oradan gözüküyor mu? Çok güneş var. Ee, gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Artık eve dönme vakti geldi dostlar.
Şimdi